Merhaba arkadaşlar, yeni iOS hızlandırma bölümümü videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar ilk önce ayarlarımıza giriyoruz. Şuradan genellikle ayarla yapılıyor. Buradan giriyoruz arkadaşlar. Önden bildirimler. Şu an benim bildirim hepsi kapalı. Full kapalı arkadaşlar. Bildirim gerekmiyor. Tek peki WhatsApp ile mesajlaşmalar açık. Şimdi ikinci genele giriyoruz. Buradan yazılım güncellemelerimize bakıyoruz. Benim yazılım şu an güncel iPhone 6 Plus 6. Aynı. Şimdi erişebilirlikten buradan arkadaşlar ilk önce şuradaki açık. Bu Avustur Touch diye bunu açıyoruz arkadaşlar. Buradan şu geliyor. Buradan aygıt genellikle oyun oynarken yapabilirsiniz. Yeniden başlat böyle arkadaşlar. Ben şu an başlatmıyorum videoda olduğum için. Böyle RAM'ınızı temizler arkadaşlar. İkinci bölüm herkesin bildiği üzere hareketi azalt arkadaşlar. Hem daha hızlı oluyor hem de iyidir arkadaşlar. PUBG'de oynadığım için PUBG'de kasma yok. iPhone 6 Plus kasma yok. Saydamlığı azaltıyoruz arkadaşlar. Azaltı açıyoruz. Buradan arkadaşlar başka bir şey yok. Buradan genelden arka plan uygulama yenile ya basıyoruz arkadaşlar. Benimki kapalı. 3'ünden 3 tane arka planım var. Bunlar kapalı. Buradan arkadaşlar gizlilik konum kapalı olsun arkadaşlar. Konum hem telefonun şarj hızlı tüketir. Buradan sonra arkadaşlar buradan başka bir şey yok. Buradan arkadaşlar Safari'deki şeyi siliyoruz. Tercih web sitelerinin hepsini sile basıyoruz. Sildik arkadaşlar. Şu an telefonda Safari'de arka planda çalışan her şey silindi. Bu kadar arkadaşlar videomuz. Kanalımıza abone olursanız ve like atarsanız bizi mutlu edersiniz.